Selamlar, sevgiler hepinize Doğu Türkistan Uygur Mutfağı'ndan. Bugün yine Doğu Türkistan Uygur Mutfağı'nda çok müthiş, çok harika bir yemek var.
Bu yemeğimizin adı goşnan. Ee, goşnan Anadolu'dan tutun da Doğu Türkistan'a varıncaya kadar Türk mutfaklarının, yani kardeş mutfaklarının ortak lezzetlerinden birisidir. Ee, yörelere ve kişilere göre yapımında de, ufak değişiklikler olsa da hemen hemen aynı malzemeler kullanılarak aynı lezzette e, yapılmaktadır. Ee, Doğu Türkistan Uygur Mutfağında bu goşnanın da diğer yemeklerde olduğu gibi onlarca e, yapılış şekli ve türleri vardır. Bunu zamanı geldikçe göreceğiz. Ben bunu e, çok sade bir şekilde olması için e, un, tuz ve su kullanarak yapacağım. Benim tavam biraz büyük olduğu için hamuru biraz e, büyük açacağım. Tabii ki bunun hamurunun çok ince olması gerekiyor. Şimdi yapımına geçelim isterseniz.
Bunun için gerekli olan malzeme, ben beş su bardağı, klasik su bardağında beş su bardağı un, un kullandım. Buna bir tutam tuz ilave edeceğim. Yani böyle normal bir hamur, normal, normal katılıkta bir hamur. Kulak memesi yumuşaklığında diyoruz ya, ondan biraz daha sert, tam pürüzsüz bir hamur elde edeceğiz. Öte yandan da kıyma için ben iki adet kuru soğan, bir adet domates, bir tutam kimyon, bir tutam karabiber, bir tutam tuz kullanacağım ve iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koyacağım kıymanın yumuşak olması için.
altı yüz gram kıyma.
E, maydanoz, e, iki tane yeşil biber, bir tane de küçücük bir tane e, kırmızı kapya biber koydum. E, daha lezzetli olsun diye. Şimdi ben Bismillahirrahmanirrahim diye unuma tuzu ilave edeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed diyerek suyu koyayım. Hamuru yoğurayım inşallah.
Alma alsam, alma alsam bazadin, kızılını tallayman. Alma alsam bazadin, kızılını tallayman. Dilimga azar vermem, men mu köngül xalayman. Men mu köngül xalayman. Sen halimni sormay, yar kel desem unumay. Esiteysen bir günü ötüp gelsem tanımay. Sen halimni sormay, yar gel desem unumay.
Deysen bir künü ötüp ketsem tanımay. Alma atsam deryağa çöküp aldı leylimey. Alma atsam deryağa çöküp aldı leylimey. Sen bu kelgin yanımga daim meni keldimey. Daim meni keldimey. Sen halimni sormay, yar kel desem unumay. Eseteysen bir günü ötüp gelsem tanımay. Sen halimni sormay, yar gel desem unumay. Eseteysen bir günü ötüp gelsem tanımay. Ögzemdeki kökepter uçup gitti turalmay. Ögzemdeki kökepter uçup gitti turalmay. Başta kılgan vədəmdin yeni aldın uyalmay. Yeni aldın uyalmay. Sen halimni sormay, yar kel desem unumay. Eseteysen bir günü ötüp gelsem tanımay. Sen halimni sormay, yar gel desem unumay. Eseteysen bir günü ötüp gelsem tanımay. Sen halimni sormay, gel desem unumay. Eseteysen bir günü ötüp gelsem tanımay. Sen halimni sormay, yar gel desem unumay. Vay eseteysen bir günü ötüp gelsem tanımay. Sen halimni sormay, gel desem unumay. Eseteysen bir günü ötüp gelsem tanımay. Alma alsam, alma alsam bazadin, kızılını tallayman. Alma alsam bazadin, kızılını tallayman. Dilimga azar vermem, men bu köngül xalayman.
Menmu ko'ngil xohlayman, sen holimni so'ramay, yor kel desam unumay. Esitaysan bir kuni o'tib ketsam tanimay. Sen.